Merhabalar. Üçüncü sınıf matematik, geometrik cisimler ve şekiller videomuzla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz üçüncü sınıf matematik, geometrik cisimler ve şekiller konumuza başlayalım. Öncelikle bilmemiz gereken bilgiler var. Bunları size aktaracağım. Daha sonra geometrik cisimlerimize başlayacağız. Günlük hayatımızda kullandığımız birçok eşya ve nesne geometrik cisimlere benzemektedir. Kibrit kutuları, buzdolabı, kavanozlar, dondurma külahları, salça kutuları, çamaşır makinesi geometrik cisimlere benzeyen eşya ve nesnelerden bazılarıdır. Etrafımızda gördüğümüz varlıkların şekil almış haline cisim adı verilir. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni, küre geometrik cisimlerdir. Geometrik cisimler yüz, köşe ve ayrıtların bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi yüz ne demektir? Buna göz atacağız. Şekil üzerinde gösterdim ve açıklamasını yaptım. Hemen bakalım yüz ne demekmiş? Geometrik cisimlerin yüzeylerini oluşturan her bir şekle yüz adı verilir. Geometrik cisimlerin yüzleri aynı zamanda geometrik şekillerdir. Burada bir geometrik cisim görüyoruz. Bunun adı küp. Birazdan bunu öğreneceğiz. Bakın bunun yüzü burası. Bakın bir yüzü burası. Gördüğünüz gibi şu kırmızıyla boyadığım kısım yüz. Videomuzun ilerleyen kısımlarında bütün geometrik cisimlerin yüzlerini, ayrıtlarını, köşelerini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Peki ayrıt ne demektir? Geometrik cisimlerin yüzlerinin birleştiği yere ayrıt denir. Geometrik cisimlerin yüzlerinin birleştiği yerlere ayrıt denir. Evet, şurası bir ayrıt. Bakın şurası yüz, şurası yüz, şurası yüz ve yüzleri birleştiren yerlere ayrıt diyoruz. Köşe ne demektir? Geometrik cisimlerin ayrıtlarının kesiştikleri yere köşe adı verilir. Bakın şurası bir ayrıt, şurası bir ayrıt. Bu ayrıtların kesiştiği yerlere ise köşe adı veriliyor. Mesela şurası bir ayrıt, şurası bir ayrıt, şurası nedir? Köşe. Şurası bir ayrıt, şurası bir ayrıt, şurası nedir? Köşe şeklinde. Evet, demek ki ayrıtların kesiştikleri yerlere de ne diyoruz? Köşe diyoruz.
Evet, şimdi küp ile başlıyoruz. Küpün kaç yüzü vardır, kaç köşesi vardır, kaç ayrıtı vardır, hangi özellikleri vardır? Bunlara bir göz atacağız. Küpün altı tane yüzü vardır. Şimdi çocuklar ben sizin için bir küp hazırladım. Bakın benim adım küp diyor. Bu bir küp çocuklar. Ve küpün altı tane yüzü var dedik değil mi? Bakın size gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yüzü var. Küpün bütün yüzleri karesel bölgedir. Bakın karesel bölge, karesel bölge. Bütün yüzleri karesel bölgedir. Küpün sekiz tane köşesi vardır. Hemen gösterelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane köşesi var ve küpün on iki tane de ayrıtı var. Şimdi ayrıtlarını görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de ayrıtı var. Şekil üzerinde de gösterdim çocuklar. Bakın köşeler şuralar. sekiz adet köşesi var. Ayrıtlar şu maviyle gösterdiğim yerler. on iki adet ayrıtı var. Şu şekilde gösterdim. Ve yüzleri de altı tane kırmızıya boyadım. Şeklimiz de burada. Evet, geometrik cismimiz olan küp de burada. Bakın benim adım küp diyor. Tüm yüzlerim karesel bölgedir. sekiz köşem var. altı yüzüm var. on iki ayrıtım var. Zar, zeka küpü, bazı kutular bana benzer. Evet, burada da küpün açılımını görüyoruz. Yani şuradaki şu altı tane karesel bölge bir araya geldiğinde küpü oluşturuyor. Yani biz şu şekli çizip katladığımız zaman bu küp oluşmuş oluyor. Evet, ikinci geometrik cismimiz kare prizma. Kare prizmanın yine altı yüzü vardır çocuklar. Hemen kare prizmaya bir göz atalım. Bu bir kare prizma. Sizin için hazırladım bunu da. Bakın ne diyor? Benim adım kare prizma. Evet, gördüğünüz gibi bu bir kare prizma. Çocuklar, kare prizmanın altı tane yüzü var. Hemen gösterelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. sekiz tane köşesi var. Görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Peki kaç ayrıtı var? on iki ayrıtı var. Hemen görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane de ayrıtı var. Ve kare prizmanın dört yüzü dikdörtgensel bölge, iki yüzü ise karesel bölgedir. dört yüzü dikdörtgensel bölge, bakın bir, iki, üç, dört, iki yüzü ise karesel bölgedir. Bakın şimdi şeklimize bakalım. Benim adım kare prizma diyor. on iki ayrıtım var, sekiz köşem var, altı yüzüm var. iki tanesi karesel bölgedir, dört tanesi dikdörtgensel bölgedir. Ve ne diyor? Beni dikdörtgen prizmayla karıştırma. Bu yüzüm ve karşısına gelen yüzüm karedir. Kare prizmada ne var çocuklar? İki tane yüzü karesel bölge. Bunu unutmayacağız. Ve burada da kare prizmanın açılımını görüyoruz. Bakın dört tane dikdörtgensel bölge, iki tane karesel bölge. Yani şunu kağıda çizip katladığınız zaman bir kare prizma elde etmiş oluyorsunuz. Bakın şu iki tanesi karesel bölge, dört tanesi dikdörtgensel bölge. Bunu birleştirdiğiniz zaman, bir araya getirdiğiniz zaman, katladığınız zaman ne oluyor? Kare prizma oluşmuş oluyor. Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmanın altı yüzü vardır. Hemen görelim. Bakın benim adım dikdörtgen prizma diyor. Evet. Bakalım altı yüzü varmış. Hemen görelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yüzü var. Ve dikdörtgen prizmanın özelliği nedir? Bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Bakın dikdörtgensel bölge, dikdörtgensel bölge, dikdörtgensel bölge, dikdörtgensel bölge, dikdörtgensel bölge ve dikdörtgensel bölge. Bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Dikdörtgen prizmanın sekiz köşesi vardır. Görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane köşesi var. Ayrıtları on iki tane. Hemen ayrıtlarını da görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ayrıtı var. Şimdi hemen şeklimize bakalım. Benim adım dikdörtgen prizma. sekiz köşem var, altı yüzüm var. Tüm yüzlerim dikdörtgensel bölgedir. on iki ayrıtım var. Beni kare prizmayla karıştırma. Tüm yüzlerim dikdörtgensel bölge. Dikdörtgen prizmanın özelliği neymiş? Tüm yüzleri dikdörtgensel bölge. Evet, burada ise dikdörtgen prizmanın açılımını görüyoruz. Yani şu şekli çizdiğimiz zaman kağıda katladığımız zaman dikdörtgen prizma oluşuyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgensel bölgeden oluşuyor.
Gelelim üçgen prizmaya. Üçgen prizmanın beş yüzü vardır. Üçgen prizmanın üç yüzü dikdörtgensel bölge, iki yüzü üçgensel bölgedir. Hemen görelim yüzlerini. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yüzü var. Bu yüzlerin bir, iki, üç tanesi dikdörtgensel bölge, iki tanesi ise üçgensel bölge. Üçgen prizmanın kaç köşesi var? altı tane köşesi var. Görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane köşesi var. Ve ayrıt sayısı ise dokuz. Görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane de ayrıtı var. Ve burada da üçgen prizmanın açılımını görüyoruz. Yani şu şekli kağıda çizip katladığımızda ne oluşuyor? Üçgen prizma oluşuyor. Evet, hemen bakalım. Benim adım üçgen prizma. beş yüzüm var. iki tanesi üçgensel bölgedir. üç tanesi dikdörtgensel bölgedir. altı köşem var. dokuz ayrıtım var. Masa takvimine benziyorum. Evet, masa takvimine benziyor üçgen prizma. Evet, masa takvimleri ne şekilde oluyordu çocuklar? Şu şekilde koyuluyordu, çeviriyorduk değil mi? Evet, masa takvimine benziyor. Gördüğünüz gibi üç tane dikdörtgensel bölge, iki tane üçgensel bölgeden oluşuyor. Silindir, silindirin üç yüzü vardır. Gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgensel bölge, iki tane de daireden oluşuyor. Şimdi silindiri görelim. Bunun ismi silindir. Evet, ne diyor? Bakın, benim adım silindir. Bakın, silindir bu şekilde oluyor ve silindirde iki tane daire var. Bir tane de dikdörtgensel bölge var. Bu dikdörtgensel bölge ne yapıyor? Şu şekilde katlanıp birleştirildiği zaman bu şekilde oluşmuş oluyor ve şu dairelerde şu kısımlar oluyor. Benim adım silindir. Üç yüzüm var. İki yüzüm daire, bir yüzüm dikdörtgensel bölgedir. Salça kutusuna benzerim. Evet, gördüğünüz gibi salça kutusuna benziyor. Ve silindirin açılımını görüyoruz. Bu şekilde dikdörtgensel bölgeyi katlayıp yapıştırdığımızda ve bu kısımları da kapattığımızda ne oluşuyor? Silindir oluşmuş oluyor. Peki silindirin köşesi ve ayrıtı var mıdır? Silindirin köşesi de yoktur, ayrıtı da yoktur. Evet, ayrıtım yok, köşem yok diyor gördüğünüz gibi. Evet, demek ki silindirin üç yüzü var, iki yüzü dairesel bölge, bir yüzü dikdörtgensel bölge, köşesi yok ve ayrıtı yok.
Koni, koninin iki tane yüzü vardır. Hemen koninin açılımını görelim. Bakın bir yüzü burası, bir yüzü burası. Evet, iki yüzüm var. Bir yüzüm daire, bir yüzüm eğri. Bir yüzüm daire, bir yüzüm eğri. Peki ayrıtı ve köşesi var mı? Ayrıtı ve köşesi yoktur. Koninin ayrıtı ve köşesi yoktur çocuklar. Ve gördüğünüz gibi koni neye benziyor çocuklar? Dondurma külahına benziyor. Son olarak küre. Kürenin ise bir yüzü vardır. Gördüğünüz gibi bu bir küre. Bunun gördüğünüz gibi bir tane yüzü var. Köşesi yok, ayrıtı yok. Üçüncü sınıf matematik geometrik cisimler ve şekiller konumuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.